danken für etwas Bir şey için teşekkür etmek Ich danke dir für deine Hilfe Yardımın için sana teşekkür ederim denken an jemanden Denken an etwas Birini bir şeyi düşünüyorum Burada kişisel, duygusal bir düşünme var. Ich denke an dich. Ich denke an den Termin. Seni düşünüyorum. Randevuyu düşünüyorum. Denken über etwas. Denken von etwas. Bir şey hakkında düşünmek. Was denkst du über diese Sache? Was denkst du von dieser Sache? Aynı anlamda iki yapıda kullanılabilir. Bu konuda ne düşünüyorsun? Diskutieren mit jemandem. Birisiyle tartışmak. Ama buradaki tartışma Türkçedekinden biraz daha farklı münazara etmek. Bu konuda konuşmak anlamında kullanılıyor. Çoğunlukla diskutieren. Diskutieren mit jemandem. Birisiyle tartışmak, münazara etmek. Diskutieren über etwas. Ich diskutiere mit dir über dieses Thema. Bir şey üzerine münazara etmek. Bu konu hakkında seninle tartışıyorum. Yani seninle münazara ediyorum. Ich diskutiere mit dir über dieses Thema. Distanzieren sich von etwas. Bir şeyden uzak durmak, bir şeyle arasına mesafe koymak anlamında. Ich distanziere mich von dieser Aktion bu eylemden uzak duruyorum. Araya mesafe koyuyorum anlamında. Drohen mit etwas. Bir şeyle tehdit etmek. Ich dia mit Konsequenzen. Drohen plus dativ. Seni sonuçlarıyla tehdit ediyorum. Ich dia mit Konsequenzen. duften nach etwas Bir şey güzel kokmak Etwas duftet nach Blume Bir şey çiçek gibi kokuyor Çiçek kokuyor Etwas duftet nach Blume einigen sich mit jemandem biriyle uzlaşmaya varmak einigen sich auf etwas bir şey konusunda uzlaşmaya varmak Ich einige mich mit dir auf einen Kompromiss Seninle bir uzlaşma konusunda anlaşıyorum Seninle bir uzlaşmaya varıyorum anlamında Ich einige mich mit dir auf einen Kompromiss Einladen zu etwas. Bir şeye davet etmek. Ich lade dich zu diesem Fest ein. Seni bu kutlamaya davet ediyorum. Ich lade dich zu diesem Fest ein. Einstellen sich auf etwas. Bir şeye uyum sağlamak. Bir şeye ayak uydurmak. Ich stelle mich auf die neue Situation ein. Yeni duruma ayak uyduruyorum. Bir şeye uyum sağlıyorum anlamında. Ich stelle mich auf die neue Situation ein. Eken sich für etwas Bir şeyden iğrenmek. ich eklemiß für spinnen Örümceklerden iğreniyorum. ich eklemiß für spinnen Engagieren sich für etwas Bir şeyi kendine görev edinmek. Bir şeye angaje olmak. Ich engagiere mich für dieses Ziel. Bu hedefi görev edindim. Bu hedefe angaje oldum anlamında. Ich engagiere mich für dieses Ziel. Entscheiden über etwas. Bir şey hakkında karar vermek bir eylem hakkında karar vermek. Der Stadtrat entscheidet heute über den Bau des neuen Hallenbads. Hallenbad, kapalı yüzme havuzu. Der Stadtrat, belediye meclisi. Belediye meclisi bugün yeni kapalı yüzme havuzunun inşaatı hakkında karar veriyor der Stadtrat entscheidet heute über den Bau des neuen Hallenbads. Entscheiden sich für etwas. Bir şey için karar kılmak. Bir şeye karar vermek. Entscheiden sich gegen etwas. Bir şeye karşı karar kılmak bir şeye karşı karar vermek Ich entscheide mich für die eine Methode Ich entscheide mich gegen die andere Methode Bir yöntem için karar kılıyorum yahut bir yönteme karşı karar kılıyorum Ich entscheide mich für den eine Methode Ich entscheide mich gegen die andere Methode entschuldigen sich bei jemandem birinden özür dilemek. entschuldigen sich für etwas bir şey için özür dilemek. ich entschuldige mich bei dir für meine unhöflichkeit sana Kaba davranışımdan dolayı özür diliyorum. Ich entschuldige mich bei dir für meine unhöflichkeit. Erholen sich von etwas. Bir şeyden iyileşmek. Ich erhole mich von einer Krankheit. Bir hastalıktan iyileşiyorum. Erinnern sich an jemanden. O da erinnern sich an etwas. Birini hatırlamak. Bir şeyi hatırlamak. Ich erinnere mich an dich. Ich erinnere mich an die Seni hatırlıyorum. Randevuyu hatırlıyorum. İh erinnere mich an dich ich erinnere mich an die ferabredung erkennen an etwas bir şeyden bir şeyinden tanımak bir şeyinden ayırt etmek İh erkenne dich an der stimme sesten sesinden seni tanıyorum İh erkenne dich an der stimme Erkranken an etwas. Bir şeye yakalanmak. Bir hastalığa tutulmak. Ich erkranke an eine Grippe. Grip oluyorum. Gribe yakalanıyorum. Ich erkranke an eine Grippe. Erkundigen sich über jemandem. Biri hakkında bilgilenmek biri hakkında bilgi almak. Ich erkundige mich über den Rakip hakkında bilgi alıyorum. Erkundigen sich bei jemandem. Birinden bilgi almak. Erkundigen sich nach etwas. Bir konuda bilgi almak. Bir konuda bilgilenmek. Ich erkundige mich bei der Verkäuferin nach dem Preis. Satıcıdan fiyatı soruyorum. Yani satıcıdan fiyat konusunda bilgi alıyorum. Ich erkundige mich bei der Verkäuferin nach dem Preis. Erwarten von jemandem birinden beklentisi olmak ummak ich erwarte loyalität von meinen freunden arkadaşlarımdan sadakat umuyorum sadakat bekliyorum anlamında ich erwarte loyalität von meinen freunden erzählen von etwas bir şeyden bahsetmek. Ich erzähle dir von meinen Problemen. Sana sorunlarımdan bahsediyorum. Ich erzähle dir von meinen Problemen. Fehlen an etwas. Bir şey eksik olmak. Es fehlt mir An Erfahrung. Bende deneyim eksiktir. Es fehlt mir an Erfahrung. Flehen um etwas. Bir şey için yalvarmak. Ich flehe um Gnade. Merhamet için yalvarıyorum. Bağışlama anlamında. Ich flehe um Gnade. Fliehen for etwas. Bir şeyden kaçmak. Ich fliehe vor dem Löwen. Aslandan kaçıyorum. Ich fliehe vor dem Löwen. Folgen aus etwas. Bir şeyden ortaya çıkmak. Bir şeyin sonucu olmak. Das Resultat folgt aus den fakten sonuç gerçeklerden ortaya çıkar yani gerçeklerin bir sonucudur anlamında das resultat folgt aus den fakten forschen nach etwas bir şeyi araştırmak ich forsche nach der Wahrheit. Gerçeği araştırıyorum. Ich forsche nach der Wahrheit. Fortfahren mit etwas. Yaptığı şeye bir şeyle devam etmek. Bir şeyle sürdürmek. Ich fahre mit meinen Erklärungen fort. Açıklamalarıma devam ediyorum. Ich fahre mit meinen Erklärungen fort. Fragen nach etwas. Bir şey sormak. Ich frage dich nach dem Weg. Fragen plus akkusativ. Sana yolu soruyorum. Ich frage dich nach dem Weg. Freuen sich über etwas. Hali hazırdaki bir şeye sevinmek. Freuen sich auf etwas. Gerçekleşmesi beklenen bir şeye sevinmek. Ich freue mich über ein Geschenk. Aldığım bir hediye üzerine seviniyorum. Ich freue mich über ein Geschenk. Ich freue mich auf den Urlaub. Tatil için seviniyorum. Yapacağım tatil için seviniyorum. Yani burada bir beklenti var. Ich freue mich auf den Urlaub. Freuen sich an etwas. Genel olarak bir şeye mutlu olmak. Allgemein. Ich freue mich an den Blumen des Gartens. Bahçenin çiçeklerine seviniyorum. Beni mutlu ediyor anlamında. Ich freue mich an den Blumen des Gartens.